Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P V P Track kasmak için gereken üç yöntemden bahsedeceğim. Bildiğiniz şeyler aslında, fakat, e, şöyle bir saatte ne kadar puan alırız, ne kadar P V P X P kasarız kısmında anlatacağım için biraz önemli aslında. Şimdi hiç bekletmeden hemen başlayalım istiyorum. Öncelikle üç tane metodumuzun birisi zaten, e, üç v üç P V P, diğeri Outpost Rush, diğeri ise Faction'dan aldığımız P V P görevleri. Şimdi arkadaşlar üç ve üç, e, ödüllerine bakalım. Şimdi üç ve üç P V P ödüllerimiz şu şekilde. Kazandığınız takdirde iki bin beş yüz P V P X P alıyorsunuz. Aynı zamanda bin üç yüz elli azot, e, salt alıyorsunuz ve size bir tane kutu veriyor. İçerisinden ne çıkarsa gibi. E, kaybettiğimiz takdirde beş yüz P V P X P ve üç yüz elli azot salt alıyoruz. Herhangi bir şekilde gold vesaire vermiyor diyebiliyorum. Gelelim hemen ikinci metodumuz Outpost Rush'a. Şimdi Outpost Rush kazanırsanız size beş yüz bir puanın altında olmamanız gerekiyor. beş yüz bir puanın altında olursanız kazansanız da ödül alamazsınız. Öncelikle onu söyleyeyim. İkinci olarak beş yüz bir puanın üzerindesiniz. O zaman kazandıysanız ödül alabiliyorsunuz. Şu şekilde bin beş yüz P V P X P alıyorsunuz. bin seksen azot salt alıyorsunuz. dokuz yüz Faction tokeni ve yine aynı şekilde dokuz yüz Faction X P alıyorsunuz. yüz yirmi beş azot ve yüz seksen gold alıyorsunuz. Bu beş yüz bir puanın üzerinde kazanan Outpost Rush oyuncuları için geçerli. Şimdi üç bin puanın üzerinde olup da kazanırsanız o zaman iki bin beş yüz P V P X P alıyorsunuz. iki bin azot salt alıyorsunuz. bin iki yüz seksen Faction token ve yine Faction X P alıyorsunuz. iki yüz elli azot ve üç yüz altmış gold alıyorsunuz. Fena değil, ödülleri güzel. Sadece biliyorsunuz, e, bu Outpost Rush, O P R dediğimiz illet niye uzun sürüyor? Şimdi uzun sürmediği versiyonlarında sıkıntı yaşamazsınız. Kastığınızda da iyi olabilir. Ama uzun sürdüğü takdirde yavaş olacağını düşünüyorum. Genelde çünkü girdiğimde on dört on beş dakika falan sürdüğü oluyor. Gelelim kaybedersek. Outpost Rush'a girdik, kaybettik. beş yüz bir puanın altındaysanız yine hiçbir şey yok. Yani beş yüz bir puanın altı yokmuş gibi düşünün. Öyle bir şey yok. beş yüz bir puan üzerinde olacaksınız arkadaşlar. Zor değil. Bunu üç beş tane asistle vesaireyle bir şeylerle illaki zaten hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Bununla birlikte şimdi beş yüz birin üzerindesiniz. O zaman beş yüz P V P X P alıyorsunuz. Kaybederseniz tabii ki. Azot salt almıyorsunuz. Maalesef azot salt vermiyor. sekiz yüz Faction tokeni ve Faction X P'si veriyor. yüz yirmi beş azot, yüz seksen de gold veriyor. Biraz düşük olmuş oluyor yarı yarıya bu azot ve gold.
Ee, ama üç bin puanın üzerinde olup da kaybederseniz işler biraz değişiyor. iki bin P V P X P alıyorsunuz. bin azot salt alıyorsunuz. dokuz yüz Faction tokeni ve Faction X P'si, aynı zamanda yüz yetmiş beş azot ve iki yüz yetmiş gold alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve şöyle de bir şey, şansa bağlı olarak da dört tane, e, Dark Matter atabiliyor. Ama dediğim gibi şansa bağlı olarak. Bunların dışında ben Faction görevi yapacağım, bu şekilde kasacağım diyen arkadaşlar da şöyle göstereyim. Shattered Mountain, şu an benim bulunmuş olduğum bölgede üç tane direkt olarak sizler için aldım Faction'dan. Alışını da göstereceğim hatta. Bu üç tanesini yapabilirsiniz. Her birisi, e, size P V P, X P hatta Gold vesaire de veriyor. Bununla birlikte aynı zamanda Great Clave'de de, e, yine şu sağ outpost şey, outpost'una giderek buradan görev alabilirsiniz. Burada işte Covenant'sanız Covenant'tan, Syndicate'sanız Syndicate'tan, Marauder'seniz de yine Marauder Commander'dan alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Buraya geldiniz. O, e, burada direkt birincide Open Faction Board tıklıyorsunuz. Ne diyor? Gather Intel diye direkt bu şekilde çıkıyor. Bunların hepsi görevlerin isimleri. Çok kolay görevler arkadaşlar. Hiçbirisi zorlamıyor. Her biri dediğim gibi üç yüz elli P V P X P veriyor. üç tane göreviniz var. P V P X P'ler sabittir. Token vesaireler, reputation puanlar vesaire bunlar değişebilir. Gold'lar da değişebilir ama P V P X P'si ve Azot Salt'ı sabit. iki yüz Azot Salt ve P V P X P alıyorsunuz üç yüz elli. üç taneden bu zaten bin elli yapmış olacak. Güzel. altı yüz Azot Salt ve bin elli P V P X P. Saate vurduğumuz zaman arkadaşlar şimdi şöyle, saate vurduğumuz zaman üç ve üç arenada yüzde elli yüzde elli gibi düşünürsek ve yani biraz kısa sürecek şekilde, çünkü zaten kısa süren bir şey, uzun sürmüyor. Yani maksimumu sekiz dakika falandır herhalde ya da dokuz dakika olsun ki dokuz dakika çok görmezsiniz de. üç ve üç olduğu için alanda dar, herkes bir anda zaten savaşa giriyorsunuz. Ee, beş altı dakika gibi düşünürsek yaklaşık yani on beş K on altı K falan bir puan alıyorsunuz totalde. Saatlik ortalama. Bununla birlikte de sekiz buçuk dokuz K arası da bir azot salt, sekiz dokuz buçuk K arası falan diyelim. P V P misyonlar biraz daha yüksek verebilir. Yani şey kadar değil tabii ki, üç ve üç arena değil ama en azından Outpost Rush'ı oranlarsak biraz daha yüksek alabilirsiniz. Çünkü kaybettiğiniz dönemlerde alacağınız biraz daha düşük puanlarla aldığınızı düşünürsek, mesela beş yüz puan aldın, hiçbir şey alamadın. beş yüz olsa bile beş yüz birin üzerinde olman lazım çünkü. Gibi düşünürsek E, P V P misyondan on K'ya yakın alırsınız. Çünkü zaten bir git gelde bin elli alıyorsun. E, bu şekilde sekiz kere dokuz kere yapabilirsin. Hızlı hızlı yaparsan ya dokuz bini, on bini, hatta daha hızlı ve pratikleştiren arkadaşlar on iki on üçü bile görebiliyor. Bir sıkıntı yok. Aynı zamanda dediğimiz gibi gold da veriyor. Hem gold'unuzu kasar hem P V P misyonunuzu yapabilirsiniz. Gerçi saatlik belli bir şeyi vardır diye düşünüyorum ama genel olarak bu şekilde. Outpost Rush'a girdiğimiz zamansa şimdi uzun sürerse zaten yirmi dakika sürüyor. E, üç kere sürse zaten bu, sen üçünü de kazansan yani anca sekiz falan alırsın. yüzde elli yüzde elli olarak hesaplarsak da bu size hani puanınızı yüksek tuttuğunuzda aldınız diye düşünün. altı ile sekiz K arasında böyle bir değişen puan alırsınız P V P X P'de. Bu nedenle dediğim gibi, e, Outpost Rush ben kesin kazanıyorum, takımım var, onlarla giriyoruz vesaire diyen arkadaşlar için ayrı söylüyorum. Solo oyuncuların çok yönelmemesi gereken bir şey. Yani üç ve üçe girmeniz sizin için daha hayırlı olur bence. Eğer P V P düşünüyorsanız. Chill takılacağım, görev yapacağım diyen arkadaşlar dediğim gibi P V P misyonlarda gayet tad, yani tadında güzel yani. Çok hoş görünüyor. Çünkü getirisi fena değil. En azından yavaş yavaş, e, reputation puanı vesaire de kasabileceğiniz için sizin için daha iyi olur kasmadıysanız. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz ve izlediğiniz için. E, kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum hepinize arkadaşlar.